Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkesi Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.
Herkese tekrardan kocaman merhabalar diyorum. Merve Yıldırım'la Astrolojik Sohbetlere tekrar hoş geldiniz. Ee, bu hafta birazcık böyle artık iki bin yirmi beşi bitirip iki bin yirmi altıya geçmeye başladığımız enerjiler hissedilmeye başlandı. Ben de bunun gökyüzü versiyonunu size anlatmaya başlayacağım. Ee, öncelikle gerçekten hani böyle Kasım ayının Merkür Retrosu'nun iki bin yirmi beşin bütün sıkıntılı enerjilerini yavaş yavaş bitirmeye başlıyoruz. Hepimizin sabrı çok son noktada, <laughs> farkındayım. Ee, yaşananlar, yaşanamayanlar, yapılanlar, yapılmak istenenler vesaire çok birbirine girmiş gibi hissettiriyor olabilir şu aşamada. Çünkü böyle gökyüzü gerçekten biraz, e, şey fazla hareketli ve nereye yetişeceğimizi de kestiremediğimiz bir hareketin içinde de olabiliriz.
Ama aralığın on beşine itibaren zaten beklenen bir şeydi bu. Sadece avantaja dönen kısım özellikle on altı on yedi Aralık'tan itibaren, yani dün ve bugün itibariyle Mars yeni burcunda hız kazandığı için biraz daha ne yöne gideceğimiz yavaş yavaş netlik kazanmaya başlayacak. Buradan sonra ne istediğimiz, ne yapmaya çalıştığımız, ne taraflar bizim için daha iyi olacak. İster iş olsun, ister başka bir konu olsun, ister ilişki olsun. Ee, biraz daha böyle artık netlik kazanmaya başlayacak. Bir şeyler sağlam bir zemine oturmaya başlayacak. Özellikle bunu yirmi bir Aralık'taki Oğlak dönencesinden sonra çok daha net hissedeceksiniz. yirmi bir Aralık böyle gerçekten iki bin yirmi altı başlıyor dediğimiz kısım olacak. Ama o yirmi bir Aralık'a geçmeden önce çok gümbür gümbür bir yeni ay var. Ee, yine böyle hareketin çok üst seviyede olduğu bir yeni ay. Özellikle bireysel hayatlarımız açısından çok böyle, nasıl diyeyim, koşturmacalı, tatlı telaş dediğimiz bir süreç içinden geçeceğimiz tarzda bir yeni ay olacağı için önce size yay yeni ayını bütün detaylarıyla anlatmak istiyorum. Ee, en az benim şu an olduğum kadar <laughs> enerjik bir yeni ay, o şekilde söyleyeyim. Bir yandan da tabii ki yorgunluk da hissettirecek bir yeni ay. Çünkü zaten İkizler Dolunay'ından bu yana, yani beş Aralık'tan bu yana ciddi anlamda hareketli günlerden geçiyoruz. O hareketli günlerin etkisiyle biraz daha böyle şey olmaya başladı artık. Hani yorgunluk birikmeye başladı. Hem yıl sonu hem işte Aralık bitecek bir yandan. Ee, biz sürekli bir şeyler için cebelleşiyor gibi hissediyor olabiliriz bir yandan derken gerçekten böyle karmaşık da bir süreci anca anca bitiriyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir tık öyle de aslında. Ee, Yay burcunda olduğu için yeni ay aslında biraz abartmaya meyilliyiz bazı şeyleri. Önce böyle negatif kısmını anlatıp kapatayım her zaman olduğu gibi. Biz bireysel olarak bir şeyleri çok abartmaya meyilliyiz. Bir şeyler gözümüzde olduğundan çok daha kötü görünebilir. Ee, o şekilde düşünüyor olabiliriz. Halihazırda yeni ayın enerjisine girdik zaten, hani üç gün sonra olduğu için. Ee, o yüzden de böyle birazcık şey, o abartı kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Olduğundan iyi ya da olduğundan kötü görmemek gerekiyor. Olaylara biraz daha net ve objektif bakabilmemiz gerekiyor. Ama gerçekten böyle şeyiz, hani her şey olduğundan çok daha kötüymüş gibi yorumlamaya, o şekilde bakmaya çok meyilliyiz. Bu konuda ufak bir uyarmış olayım herkesi. Ee, burası önemli çünkü bu yeni ay açısından bakarsak abartıya kaçmamak önemli olacak. Onun dışında iyi olan şeylerde istediğimiz gibi abartabiliriz tabii ki ama biraz da böyle anın yükseleni akrep olduğu için hani kaos sever bir tarafımız var, öyle söyleyeyim bu yeni ayda. Ee, negatife, kaosa, işte tehlikeye, riske karşı abartılı bir eğilim olabilir içimizde. Buna dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında öyle çok aşırı zorlayacak bir tarafı neyse ki yok.
Sadece bu yeni ayın en civcivli kısmı diyeyim. Ee, Uranüs'ten, o meşhur Uranüs'ten öyle bir açı alıyor ki değişimin nereden geleceğini çok da kestiremeyeceğiz. Çok göremeyeceğiz bir şeyleri. Yine böyle aniden gelecek, yine büyük büyük gelecek. Hayatımıza hiç beklemediğimiz bir anda bir partner gelecek ya da hiç beklemediğimiz bir evlenme teklifi gelecek mesela. Bazılarımız için bir anda iş değişikliği söz konusu olacak, bir anda tepemize atacak, belki istifa edeceğiz, belki iş arayanlar için bir anda iş bulma gibi bir durum söz konusu olacak. Hani her şey bir günde değişebilir. yirmi Aralık'tan üç Ocak'a kadarki süreçte bu lafım gerçekten kulağınıza küpe olsun. Yani bir günde, bir anda her şey olabilir. Ama böyle hani buradan çok mu negatif bir etki alıyorum? Aslında almıyorum. Ee, bana kalırsa hani bu şeyler, değişiklikler diyeyim, pozitif yönlü olacak pek çoğumuz için. O yüzden keyifli de görünüyor. Zaten Yay burcu biraz daha enerjik ve keyifli bir burçtur. O yüzden biz de artık yavaş yavaş o yılbaşı havasına girmeye başlayacak olabiliriz. Ee, burada şey uyarısı yapacağım yine. O akrep yükseleni olduğu için haritanın. Ciddi anlamda böyle iki bin yirmi beş bit artık değil de iki bin yirmi altı gel artık <laughs> derseniz biraz daha pozitife kaçabilir bir şeyler. Ee, ona göre dikkatli olunması gerekiyor. Aynı zamanda şeyi de aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Bana çok sorulan sorulardan birisi ne zaman ve ne şekilde manifest yapılacağıyla alakalıydı. Ben manifest kısmını yirmi bir Aralık'la üç Ocak arası bir yerlerde yapabileceğimizi ama aslında Ocak'ta ve Şubat'ta çok daha güzel manifest günleri olduğunu da söyleyeceğim. Yani iki bin yirmi altı manifestlerini Ocağa Şubat'a da bırakmak isterseniz eğer Ocak'ta ve Şubat'ta böyle gerçekten keyifli günler, keyifli yeni aylar var. Oralarda da sizi buradan bilgilendiriyor olurum. Ama derseniz ki ben yılbaşı gelmeden yapmak istiyorum, en azından yirmi bir Aralık sonrasını beklesek güzel olur diyebilirim. Ee, hem yeni ay enerjisi büyürken yapmış olacağız hem de, e, Güneş Oğlak'ta daha somut bir şekilde dileklerimizi, e, şekillendirip böyle o şekilde sunmuş olabiliriz. O da işimizi kolaylaştırıp hızlandırabilir diyorum. Sonrasında yeni ay etkisine geri dönecek olursak, e, anın haritasında Venüs'le Juno kavuşumda. Bu Juno bu aralar uslu durmuyor. Önce Mars'la kavuşuma geçti, sonra Güneş'e, sonra şimdi de Venüs'le kavuşumda. E, yirmi Aralık'tan itibaren kavuşum etkisi başlamış olsa da pik yaptığı nokta yirmi üç Aralık olacak. on sekiz Aralık'la diyelim yirmi sekiz Aralık arası böyle ciddi ciddi bir flört. Ee, böyle bazılarımız için hayatın aşk enerjisi, mesela yay ya da ikizler etkiliyseniz bu da olabilir tabii ki. İşte bazıları için ilişkide ciddi kararlar, bazıları için de o yine olayları büyütme <laughs> etkisi birazcık, e, yüksek diyebilirim. Sadece neyi nasıl yaşadığınız, neyi nasıl algıladığınız önemli olacak.
Ee, nasıl anlatayım? Yeni ay haritasında tutunduğum tek gezegen Mars aslında. Mars'ın Oğlak'ta oluşu olayları çok kolaylaştırıyor. En sevdiği burçta yücelim dediğimiz konumda ilerliyor olacak. Ee, yükseleni de yani Akrep Burcu'nu da yönettiği için Mars aynı zamanda aslında bizi destekler şekilde çalışacak. O yüzden böyle birazcık bir şeyleri sağlam zeminlere oturtmak konusunda gerçekten güzel olabilecek bir yeni ay. Ama galeyana gelmemek gerekiyor. Yani hem kendi kendimizi galeyana getirmememiz gerekiyor hem de çevreden gazla çalışma etkisini bir sıfıra indirmemiz gerekiyor diyebilirim. Bu yeni ayın ana konusu şaşıracaksınız ama ilişkiler değil. Ee, bu sefer biraz para ve ekonomi konuşuyor olacağız. Yeni ay öyle bir şekilde geliyor ki paramız, cüzdanımız, ekonomimiz inşallah diyorum genişliyor artık buradan sonra. Ee, büyüme, genişleme, özellikle para biriktirmek isteyenler, işte yatırım hesabı açmak isteyenler için güzel zamanlar. O konuda bir sıkıntımız yok. Ee, yine tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama hani hem yıl sonu olmasının getirisi hem bu yeni ayın getirisiyle sonrasında büyüyebilecek yatırımlar, üreyebilecek dediğimiz yatırımlar yapabilirsiniz bu süreçte. Yine neye yatırım yapalım derseniz yatırım tavsiyesi değildir'in altını çizerek söylüyorum. Bu sıralar daha çok altın ve gümüş üzerinden ilerleyecek. Yani iki bin yirmi altı önce gümüşün sonra altının yılı olacak diyebilirim. Ama iki bin yirmi beşte de benzer bir durum vardı. Gümüş daha ön plandaydı. iki bin yirmi altı için de aynı şeyi söylüyorum yine. Ee, onun dışında da farklı yatırım araçları tabii ki kullanabilirsiniz. Orası tamamen kişinin tercihine kalmış ama büyütmek için, yatırımları, parayı büyütmek için gayet keyifli bir süreç. Onu söyleyebilirim. Çok harcama yapabilirsiniz. Bu gözünüzü korkutmasın. Yükselen akrep ve ikinci evde bir yeni ay var. Önümüzdeki bir aylık süreçte hani, e, birazcık borç, borç yiğidin kamçısıdır hikayesine de dönebilir olaylar. Ama hani bu toparlanmayacak bir şey değil. Özellikle Ocak ayında mali olarak gayet keyifli günler var. Şu dönem biraz böyle harcamalar yaşanan değişikliklerden, işte bazılarımız için ev değişikliği, bazılarımız için düğün, nişan vesaire hazırlıkları olabilir. Ee, o tarz durumlardan kaynaklı. Yani eğer ki değişim yaşayan gruptaysanız o harcamalar biraz kaçınılmaz olacak ama kolay toparlanabilecek şekilde. Tabii ki yine kendinizi çok böyle nasıl diyeyim aşırı serbest bırakmadan ilerlesek daha güzel olur. Ee, ki orada zaten büyük çoğunluğumuz önlemli gitmeyi tercih ederiz gibi hissettiriyor bana. Bir yandan da eğitimler söz konusu. Yani eğitimlere para harcayacağız gibi duruyor. Bazılarımız için işte yüksek lisans olabilir, sınava girecek olanlar varsa sınav söz konusu olabilir. Ee, işte ne bileyim bazıları için terfi üzerine bir şeyler, mülakat süreçleri söz konusu olabilir. Ama böyle güzel bir şeyler var. Yani iş kariyer adına ilerlemeler olacak gibi duruyor. Farklı teklifler gelebilir, beklemediğiniz anlaşmalar, beklemediğiniz imzalar, Ee, böyle sürpriz olaylar üzerinden gidecek dediğim gibi bu yeni ay bizi şaşırtacak yerlerden geliyor. O yüzden hem biz şaşıracağız hem de çevremizi şaşırtacağız gibi de bir durumu var aynı zamanda. Manevi olarak gelirsem herkesin böyle bir konfor, güven ve dinlenme ihtiyacı var. Yani herkes kendini serbest bırakma ihtiyacında. Ama bunu da abartmaya meyilliyiz. Sadece onu söylemek istiyorum. Yani kendimizi serbest bırakabiliriz, dinlenebiliriz, kendimize vakit ayırmak istiyor olabiliriz. Gayet normal. Bunların hepsi gayet olası şeyler. Ama bunu yaparken ölçüyü e, elimizde tutmak önemli diyebilirim. O ölçü konusu bizim için birazcık ön plana gelecek. Ee, yine Uranüs'ün konumundan ve şu Venüs-Juno kavuşumundan kaynaklı tabii ki ilişkilere de etkisi olacak. Ama orada dediğim gibi değişimin nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu, işte köşe başında mı çarpıştım, nereden nasıl tanıştım diyebileceğiniz şeyler olabileceği gibi böyle birazcık da çok hızlı ve ani kararlar aldırabilir. Hani bitirme, başlangıç, evlilik vesaire noktasında. Ee, kötü bir dediğim gibi açı değil ama biraz da böyle körlemesine gidebileceğimiz durumlar olduğunu da gösteriyor. O yüzden azıcık temkinli olsak, böyle birazcık Ocak ayının ikisi ile on ikisi arasındaki o muhteşem kavuşumları beklesek, bir şeyleri sağlam şekilde ilerletmek için daha keyifli olur diyebilirim. Hani bu aralarda bir şey yapmayın demiyorum ama yavaş ilerlemeyi tercih edebilirsiniz diyorum kendi adıma naçizane. Bireysel olarak bayağı da yoğun dediğim gibi. Özellikle işte kendi paramız, ekonomimiz, işimiz, kendi işini yapanlar için işlerin hızlanabileceği, ilerleyebileceği ve büyüyebileceği bir süreç. O açıdan güzel gelmiş çünkü tepe noktası Aslan Burcu'nda. Ee, anın haritası o noktada güzel çalışıyor aslında. Yani ön plana çıkmak, görünür olmak, görünür olmayı gerçekten isteyebileceğimiz bir süreç. Terfi bekleyenler için çok böyle beklenti dolu bir yeni ay aslında. Umuyorum ki keyifli bir şekilde sonuçlarını alırsınız. Ee, bazı ilerlemeler yaşanacak ama yaşamayanlar için de böyle kariyer değişimi, ortam değişimi vesaire isteği had safhaya gelir. Bu yeni ayın en büyük konusu taşınmalar olacak bence. Yani bazılarımız iş yeri taşıyacağız, bazılarımız ev taşıyacağız ama üç Ocak'taki dolunay gerçekten taşınma dolunayı gibi çalışıyor. Ee, buralarda böyle ev ya da ofis değiştirmekle alakalı, belki satın almakla alakalı, belki satmakla alakalı gündemleriniz olabilir. Sonrasında dünya açısından bakarsam yine o yükselen akrebin ve tepe noktası aslanın getirdiği bir ünlüler ve skandallar, ifşalar konusu var. Ee, bu zaten Aralık ayında biten bir şey değil. Her Aralık ayında hemen hemen İkizler Dolunay'ının da etkisiyle yaşıyoruz bunu. İstemsizce oluyor <laughs> bence, yani gökyüzü yüzünden oluyor. Burada sadece ifşalara konu olacaklar. Sadece ünlüler değil, işte ünlü siyasetçiler, şirket sahipleri vesaireler de olabilir.
Ee, biraz da böyle şey hali var, hukuki süreçler, hani liderlerle ilgili de olabilir bu dünyadaki, nasıl diyeyim, ünlülerle ilgili de soruşturmalar. Daha önce yine beş Aralık'taki Dolunay'da konuşmuştuk. Hani geçmişte böyle çok büyük skandal şekilde davalar vardı. Onlara benzer şeyler ortaya çıkabilir. Yılın son on günü biraz ortalığı süpürmeye geliyor diyebilirim o konuda. Yani her sektörden, her şekilde, her yerden, her yaş grubundan insanı görebiliriz o dava ya da skandal süreçlerinde. Orası çok tehlikeli bir noktada, yani çok tehlikeli bir yerden geliyor. Bir yandan da işte ekonomi, borsa çok gündem olacak, çok konuşulacak. İşte bir yandan para birimleri, yeni para birimleri çıksın çıkmasın, işte o tarz gündemler, o tarz tartışmalar, yeni banknotlar yine hem Türkiye için hem dünya için söz konusu. Ee, yeni bir şeyler keşfedilir diye düşünüyorum. Yani bu borsaya ya da ekonomiye dair de olabilir. Yine değeri, maddi değeri olan bir şeyler. Bir maden keşfedilebilir, farklı bir şekilde gelebilir. Ee, bir yerde böyle para edecek bir şeyler çıkarılacak dünyada, onu söyleyebilirim. Ya da alan genişletilecek bir noktada gibi görünüyor. Nerelerden gelir hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi Uranüs'ün öyle bir açısı var ki siz bunu bilemeyeceksiniz diyor. Yani ben bir anda yapacağım ve ani, apansız, e, beklenmedik, sürprizli bir yerden yapacağım diyor. O yüzden nereden nasıl olacağını bilemiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Dünyada sanat hırsızlığı ya da böyle tarihi eser kaçakçılığıyla alakalı çok büyük bir şeyler olabilir burada. Ee, hani böyle sanat eserleri, resimler, tarihi eserler, heykeller gibi şeylerin kaçakçılığıyla alakalı çok ciddi yine böyle hukuki süreçler, bir ifşalar, ortaya dökülenler vesaireler söz konusu olabilir. Ki zaten aslında geçtiğimiz aylarda soyulan müzeler falan vardı. Belki onların devamı niteliğinde olur. Belki apayrı başka yerlerden gelir, bilemiyorum ama öyle bir şeyler yine bu yeni ayın gündeminde de var aslına bakarsanız. Türkiye açısından bakarsam bizi aslında bir tık olumlu etkileyen e, ama şöyle olumlu etkileyen, Türkiye'nin ekonomisine böyle çok zarar dokunmayacak, hatta belki faydası dokunabilecek bir yeni ayken halk noktasında çok sıkıntı yaratabilecek de bir yeni ay. Özellikle çalışan kesimi biraz böyle sıkıntılı görüyoruz bu yeni ayda. Yani çok hoşumuza gitmese de bazı böyle sendikasal durumlar söz konusu olabilir. Türkiye içinde işte belediyeler, bakanlıklar çok ön planda olacak. Muhtemelen yine maaş gündemlerinden kaynaklı bayağı bir şey bekliyorum açıkçası. Kaotik bir süreç bekliyorum. İnsanlar beklediklerini bulamayabilirler. Yani bunu bu şekilde söylemek istemiyorum ama üzücü olarak gerçek bu maalesef ki. Çünkü tam aya karşılık yapıyor. Yani T C haritasının ayına karşılık yapan bir yeni ay var. Evet, bir yenileme, bir karar gelecek ama bu bizi ya da halkı diyeyim e, ne kadar memnun eder, ne kadar mutlu eder, bize ne kadar iyi gelir, bunlar tartışmalı ya da şu şekilde de çıkabilir tabii ki konu. E, Kazanç noktasında ya da maaş ya da alacağımız ödemeler noktasında e, bizi memnun edecek bir şeyler çıkar ama bu sefer vereceğimiz kısımda da, yani yapılacak ödemeler, vergiler vesaireler noktasında Böyle yine çok abartılı kararlar çıkabilir gibi bir şeyler olabilir. Yani biraz böyle şey gibi, zam iki yönlü de çalışırsa toplum bundan memnun olmayabilir ama bu yeni ayda biraz o şekilde çalışabilecek bir yeni ay. Burada birazcık kötü haber vermiş oluyorum size, kusura bakmayın. Ee, ama bir yandan da böyle şey hali var. Ee, bakanlıklar ve belediyeler için düzenlemeler etkisi yine ön planda. Zaten eğitim konuştuğumuz bir şeydi. iki bin yirmi beşin ikinci yarısından itibaren eğitim sistemiyle ilgili düzenlemeler, sınav sistemleriyle ilgili düzenlemeler bilinen bir durumdu. Halihazırda konuşulan da bir şey, uygulamaya koyulması koyulmaması yine gündem olabilir buralarda. Biraz daha böyle özellikle Şubat ayından itibaren uygulamaya koyulacak şeylerin ortaya dökülmesi var. İster yasal açıdan olsun, ister sistemsel düzenlemeler olsun. Oralarda bir şeyler bekliyorum. Sadece ilginç olan bu yeni ayın etkisinde böyle değişik bir şekilde böyle sigara, alkol kullanımıyla ilgili ilginç bir şey var. E, nüans var diyeyim. Oralarla ilgili farklı bir kural, farklı bir yasa, farklı bir ceza, belki yine vergi vesaire zam üzülerek. Hani orada bir şey var. Orada biraz abartılı bir durum yaşanabilir. Oraya dikkat etmek lazım. Ee, biraz böyle Türkiye için hani halkla ilgili düşünürsek çok verimli olmasa da ülkesel açıdan ve diplomatik açıdan gerçekten güzel. Ee, ikili ilişkiler, ülke ilişkileri, ittifaklar, işte anlaşmalar, sözleşmeler, diplomatik görüşmeler, yabancı ziyaretçiler, bunlarla ilgili bir süreç. Bir yandan ne kadar böyle e, uğraşsalar da <laughs> diyeyim, biraz da mültecilerin yine ülkelerine dönüşüyle alakalı bir süreci başlatacak bir yeni ay. Bu hemen bugün yarın olur demiyorum ama bu süreci, görüşmeleri vesaireleri başlatıp böyle yavaş yavaş artık o tamamen geriye dönüş etkisini Jüpiter Yengeç bitene kadar, yani otuz Haziran'a kadar, otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar daha doğrusu, e, gözlemlemeye başlayacağımız bir evre gelecek. Yani göçmenlerle ilgili şeyler konuşulmaya, düzenlenmeye, halledilmeye başlanacak. E, bizden ziyade karşı taraf, yani göçmenlerin aslında ev sahipliğini yapan ülkeler e, vatandaşlarını talep edecekler diyebilirim. Hani biraz öyle bir etkisi var bu yeni ayın. Biz bunu şu an duyarız duymayız bilmiyorum ama dediğim gibi otuz Haziran'a kadarki süreçte bunlarla ilgili gelişmeler yaşanır. Ee, sadece bu yeni ayın etkisiyle biraz böyle olaylar hareketlenebilir gibi de duruyor. Çok da direnmek işe yarayacak gibi de değil açıkçası orada. Hani bizim ülkemiz açısından bakarsak e, nüfus yoğunluğunu azaltmaya yönelik bir şeyler çıkacak burada. Sadece çalışan nüfusu arttırmak için bunun tersi politikalar için uğraşılabilir. Ama ne kadar sonuç alınır tartışılır diyebilirim.
Aynı zamanda yine yükseleni yay bir Muğla'da yaşadığımız için bu şehir Muğla, bu yeni ay böyle yaşadığımız şehir içinde aynı zaman aynı şekilde böyle yenilik etkisi yaratacak olarak gelmiş. Burası için özellikle böyle etkinlikler, sosyalleşme, yine yurt dışı ile ilgili projeler vesaireler, ziyaretçiler, görüşmeler, bunlarla ilgili çok böyle aktif çalışabilecek bir süreç. Turizm üzerinden gelebilecek yine düzenleme ve kararlar olabilir. Buradaki turizmcilerin yine çok ön planda olduğu, olacağı aylar olabilir. Yine Muğla için de bir ünlüler durumu var. Buradaki ünlüler açısından ya da burada işte çekilen filmler, diziler vesaireler açısından ön plana çıkacak, gündem olacak durumlar yaşanır zaten. Ama onun dışında baktığımda dediğim gibi özellikle bireysel açıdan rahat bir yeni ay. O yüzden tadını çıkarmaya çalışın. Negatife düşmediğiniz sürece bu yeni aydan çok sağ salim geçeriz yani. Onu söyleyebiliyorum. Üstüne bu yeni ay olmuşken yirmi bir Aralık sadece biraz yorucu geçebilir hafta sonu. Yine temposu yüksek olacağı için ama yirmi iki Aralık'tan itibaren yirmi bir Aralık akşamı Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak dönencesi dediğimiz olay yaşanıyor. En uzun geceyi yaşayıp halledip kapatıyoruz. Sonrasında Güneş Oğlak ve Mars Oğlak ikilisi birlikte ilerleyeceği için yirmi iki Aralık'tan otuz bir Aralık'a kadar, yani biz iki bin yirmi beşi kapatana kadar aslında hali hazırdaki bu işte yay yeni ayının hareketlerine ek. Dediğim gibi sağlam temelli başlangıçlar evresi orası. Yani o yılın son haftası gerçekten çok keyifli goller atabilir bize. Oh be iki bin yirmi beş bitmeden iyi bir şeyler oldu falan diyenlerimiz çok olacaktır. Bu konuda gayet rahat <laughs> garanti verebiliyorum, öyle söyleyeyim. Hani tabii ki bunu toplumsal olarak söylemek ne kadar mümkün olur tartışılır ama bireysel hayatlarımızda kişisel gezegenlerin etkisiyle e, ciddi anlamda güzel gelişmeler, güzel haberler, istediğimiz sonuçlar, işte taşınanlar için istedikleri evler, sözleşmeler, anlaşmalar, kontratlar olabilir. Hukuki süreçleri olanlar için böyle son olarak yıl bitmeden bir sonuçlanma gelebilir. E, efendime söyleyeyim böyle yeni iş arayanlar için bir anda işe alındığınız bildirimleri ya da bir anda mülakat çağrıları gelebilir tarzı. Böyle gerçekten keyifli bir hafta geçecek. Sadece dediğim gibi siz bu yeni ayda olabildiği kadar kendinizi pozitif tutmaya çalışın. Aynı zamanda yirmi bir Aralık'la yirmi Ocak arası Oğlak mevsimi yaşayacağımız için biraz böyle hem soğuk, yani gerçekten soğuk bir evre olacak. Buna dikkat edilmesi lazım. Bu sene çünkü yine <laughs> Neptün, Satürn, balık evre etkisiyle diyeyim. Biraz daha böyle soğuk bir kış geçireceğiz zaten. Biraz böyle ona dikkat etmek, bağışıklığa dikkat etmek önem arz edecek. Ee, Türkiye'nin çünkü altıncı evi sağlık ve hastaneler evinde yaşanacak transitler bunlar. Bizim için birazcık böyle fazla büyük soğuk hava dalgaları söz konusu olabilir. Bu noktada kendinize dikkat etmenizi naçizane tavsiye edebilirim. Önümüzdeki haftada yine haftanın etkilerini size anlatmak için burada olmayı temenni ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer yayınlarda görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkese Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.